Mekke demek tüm aşıkların buluşma noktası demek.
Medine demek ensarın samimiyetini ve Resulullah'a olan sadakati hissetmek demektir.
Umre demek vuslata yolculuk demek.
Umre demek bağımlılık yapan en güzel şey demek.
Medine demek anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyebilmektir.
İnsanların özgürlüğü tam manasıyla yaşadığı yerdir Mekke.
Kabe demek insan hayatı boyu karşılaşacağı manevi açıdan en güzel yapıt demek.
Hakiki kardeşlerin ailesiyle buluştuğu şehirdir Mekke.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyuduğu, onun nurunun yansıdığı, güzel insanlarla dolu olan mübarek bir şehirdir Medine.
Umre demek dünyanın kalbine yolculuk demektir.
Medine demek huzurun başkenti demek.